Yelena Belova, Rusya'nın en iyi ajanlarından bir tanesi. Red Room Akademi'nin en örnek öğrencisi ve en büyük rakibi olan Natalya Romanova karakterin saplantısı haline gelmiş. Bu saplantısı yüzünden de eğitimler sırasında kendi sınırlarını daima zorlamış bir karakter. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Umarım güzel vakit geçiriyorsunuzdur. Yepyeni bir videoda yine beraberiz ve bu videoda Yelena Belova'nın kim olduğundan ve neler yapabildiğinden bahsedeceğiz. Karakterimizin gerçek adı direkt bildiğiniz gibi Yelena Belova olarak geçiyor. İlk görünüşü Inhumans Vol iki çizgi roman serisinin bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Ocak ayında yayınlanan beşinci sayısında gerçekleşti. Orada geçen olayı da birazdan videoda değineceğim, onu da söylemiş olayım. Karakterin yaratıcıları ise Devin Grayson ve Jeffrey Glenn Jones. Bu arada Tarık'tan bir süper teşekkür gelmiş. Ömer de beş yüz elli liralık bir süper teşekkür göndermiş. Hastasıyız bu adamın demiş. Benden mi yoksa Star-Lord'dan mı bahsediyorsun bilmiyorum kankacım ama ben bunu üzerime alındım. <laughs> Destekleriniz için de çok teşekkür ederim. Kesenize bereket diye de söylemiş olayım ve konumuza geçecek olursak, açılışta da söylediğim gibi Yelena Red Room Akademi'deki en örnek öğrenci olarak geçiyor. Karakter ailesini gururlandırmak için en iyi Black Widow olmayı kendisine hedef olarak koymuş ve bunun için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Ebeveynlerinin kim olduğu ise şu an için gizliliğini korumaya devam ediyor. Fiziksel sınavlarda karakter kendi sınırlarını o kadar zorluyor ki muhtemelen bu sayede en iyi Black Widow haline geliyor. Çizgi romandaki anlatıma göre Yelena Belova'nın test sonuçları Natasha Romanova'nın sonuçlarından çok daha iyiymiş, hatta Natasha da bunu kabul ediyor. Karakterin hayattaki dönüm noktası da atandığı bir tane görev üzerinde oluyor. Atamayı yapan kişi General Tischenko, görevi de Albay Starkovski'nin seks kulübünde tuhaf şekilde öldürülmesini araştırmak. İlişkilerde baskın olan kadınlar olur ya, bu kulüpte o tür kadınlar da mevcut. Yelena da bunların arasından Nikki adında bir tane kadınla konuşuyor. Nikki'nin anlatımına göre de ölmüş olan Starkovski kulübün genel bir müşterisiymiş. Hatta bu kulüpte büyük paralar harcamış. Paraların karşılığında da kulüpteki Petra adındaki kadınla vakit geçiriyormuş. Kadına da Yelena'nın Black Widow kostümlerinden bir tanesini vermiş. Yani burada aslında şu öğreniliyor. Herifin Yelena ile ilgili fantazileri varmış. Yelena bu mevzuyu öğrendikten sonra bir tiksiniyor adamdan. Çünkü daha öncesinde adama doğru birazcık yakınlaşma hissediyordu kendisi. Ama işi bırakmayıp Petra adındaki kadın Starkovski'yi öldürmüş olabilir diye onunla konuşmaya karar veriyor. Kadınla konuşmak için odaya girdiğinde, daha doğrusu odanın kapısını kırıp içeriye daldığında yerde dedektif Golitsyn adında bir tane elemanı ölü buluyorlar. O dedektif de Starkovski'nin ölümünü araştırıyormuş. Hayır, neden çıplak o kısım belli değil ancak abi bir şekilde öldürülmüş burada. Yelena kendi yetenekleriyle olay yerini incelemeye başlıyor. Sonrasında perde gibi bir şeyin arkasında gizli dosyalar buluyor. Bu dosyalar kendisiyle alakalı. Oradaki delilleri irdeledikçe de Yelena kendisiyle ilgili daha da fazla dosya bulmaya başlıyor.
Nikki ise hemen Yelena'nın arkasında. Starkovsky ve dedektifi Petra'nın öldürebileceğine inanmıyor. Daha doğrusu inanmak istemiyor çünkü bütün deliller falan her şey ortada o zaten orada. Konuşmalarında Yelena bu kadın ben olmaya çalışıyor diye söylediği anda Petra ortaya çıkıp hayır diyor. Ben sen değil, sen ben olmak istedin diye söylüyor. Elinde silahla Nikki'yi yatağa fırlatıyor. Yerde çıplak bir adam var. Petra baya baya rolüne kendisini fazla kaptırmış. Black Widow organizasyonuna operasyon düzenlemeye çalışıyor kendi çapında ve elindeki silahı Yelena'ya doğru ateşliyor. Yelena'nın kıyafetleri kurşun geçirmediği için tabii ki herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor orada. Ancak yere düşünce Petra bu defa silahı Yelena'nın kafasına dayıyor. Tabii Yelena'nın şu an içinde bulunduğu durum karakter için çok ekstrem bir mevzu değil. Birkaç hamlede Petra'yı alt edip kadını etkisiz hale getiriyor. Sonra da oradan ayrılıyor. Ancak burada dönüm noktası dediğim kısım Starkovsky'nin Yelena'yı arzuluyor olması ya da Yelena'nın bu olayı öğrenmesi falan değil. Şöyle ki Yelena Petra'nın odasındaki dosyaları alıp Red Room Akademi'ye geri getiriyor. İlk başta sağlık kontrollerinden geçiriyor, hani bir sıkıntısı var mı yok mu onlar kontrol ediliyor. Herhangi bir sorun olmadığı görüldükten sonra da gerekli raporları generale sunuyor. Sonra da eğitimlerine ve görevlerine devam etmeye çalışıyor. Yelena generalin odasından çıktıktan sonra da General Nikki adındaki kadını tekrardan arıyor. Meğer bu Nikki adlı kadın da Red Room Akademi'de rütbeli bir arkadaşmış. Starkovsky'nin ölümünü beraber planlamışlar. Bu ölümün sonrasında Yelena Black Widow olmak için daha da çok uğraşacakmış diye söylüyorlar. Ki zaten öyle de oluyor. Black Widow unvanını aldıktan sonra Albay Yuri Stalyenko'nun yanına atanıyor Yelena. O noktadan sonra da karakter nereye görevlendirilirse görevlendirsin, bütün işlerin altında Stalyenko'nun imzası olması gerekiyor. İlk görevi de Inhumanlar ve insanlar arasında yaşanmış olan savaş içerisinde yaşanıyor. İlk göründüğü çizgi romanda da zaten bu mevzular anlatılıyor. Yuri Stalyenko, Maximus adındaki Inhuman'ın etkisi altındayken Yelena'yı savaş bölgesine gönderiyor. Yelena burada mister Bixby adında bir tane Amerikan ajanıyla karşılaşıyor. Zaten görevi de onu bulmakmış. Bulduktan sonra da Yelena Bixby'ye bir tane silah veriyor. Bu silah zaten Maximus tarafından generale verilmiş, generalden Yelena'ya, Yelena da şimdi Bixby'ye veriyor. Bu silah Rusya'sından Amerika'sına ve diğer bütün insanları savaşta avantajlı konuma getirecek bir silahmış. Hikayenin devamı tabii ki var ancak Yelena'nın görevi burada son buluyor. İkinci görevde de mevzu Yelena'nın Natasha ile olan takıntısına dönmeye başlıyor. Bu kısım sadece görevi üzerine de değil. Şöyle ki Deathless Frenzy adında bir tane biyo silah var. Bu silahın temas ettiği kişilerin öfkeden gözü dönüyor. Her şeye saldırmaya başlıyor. Herhangi bir süre limiti var mı açıkçası belli değil. Zaten Deathless kelimesi de muhtemelen oradan geliyordur. Orkların hani Bloodlust gibi bir tane skill'leri var ya, onun gibi düşünebilirsiniz bunu. Ancak herhangi bir sınırı yok, hani saniye falan vardı ya orada. Burada yok. Amerika ve Rusya ortak olarak Natasha Romanova'yı Raspastan adındaki bir tane yere bu Deathless Frenzy adındaki biyo silahı almaya gönderiyor. Ancak Ruslar bu silahın alındıktan sonra kendi ellerine düşmesini istediği için bir ajan da Red Room'dan göndermek istiyorlar. Gönderecekleri kişi hem Natasha'nın neler yaptığına bakacak hem de biyo silahın kendilerine gelmesini sağlayacak. Yelena bu göreve gitmek konusunda ısrar edince Red Room'dan onu gönderiyorlar. Devamında da karakterimiz gizli gizli Natasha'yı izliyor.
Natasha kalacağı yere geliyor. Yelena hemen yan dairede. Natasha uçakla bir yere gidecek. Bu defa Yelena hosteslerden bir tanesini bayıltıp onun kılığına girerek izlemeye devam ediyor. Natasha Romanova Raspastan adındaki yere gelene kadar gizli gizli izlenmeye devam ediyor bu şekilde. Oraya geldiklerinde ise tam aksi şekilde Natasha ve Yelena takım olarak oradaki askerleri dövmeye başlıyor. Bulundukları yerdeki herkesi etkisiz hale getirdikten sonra bir ara konuşma şansı yakalıyorlar. Yelena kendi amacını orada belli edip Natasha'yı da etkisiz hale getirip biyosilahı almaya çalışıyor. Ancak o sırada yeni askerler geliyor oraya. Karakterler onları da etkisiz hale getirdikten sonra oradan ayrılıyorlar. Devamında da Yelena yine gizli moda geçip Natasha'yı takip etmeye başlıyor. Şimdi buradaki ana olay da aslında şu. Olay devam ederken bir Yelena öne çıkıyor, bir Natasha. Ancak sonunda iki Black Widow bir şekilde birbirlerine destek olmaya başlıyorlar. Natasha da Yelena'ya iyi bir casus olmanın senin şu anda yaptıklarında yeterli olmaz, daha farklı düşünmen lazım diye başlıyor konuşmasına. Sonra da casusluk yeteneklerinin pratik yaparak geliştirebileceğini anlatıyor. Bunun için de Yelena'ya ders niteliğinde bir tane plan yapıyor. Plan şu şekilde. S H I E L D adındaki organizasyon bir şekilde Yelena'yı kaçırıyor. Daha sonra Belova'nın yüzüyle Natasha'nın yüzü ameliyatla yer değiştiriliyor. Hani baya baya Instagram'daki face swap efekti, öyle söyleyeyim. Natasha'nın bunu yapmasındaki amaç da aslında Red Room'dan Yelena'yı kurtarmış olmakmış. Yüz değişim olayından sonra Natasha gidip Stalienko ile karşı karşıya geliyor. Yelena da içinde bulunduğu durumu algılamaya çalışıyor uyandığında. Daredevil destek oluyor ona orada. Güzelim merak etme, sıkıntı yok deyip Natasha'nın yaptıklarını anlatıyor Yelena'ya. Black Widow bu olayları tamamladıktan sonra da yüzleri yine eski hallerine, kendi orijinal yüzlerine geri döndürülüyor. Yelena ise bir süre ajanlığı bırakıyor. Ha tabii ki sonsuza kadar bırakma gibi bir durum yok. Seksi iç giyim işine girip bir müddet orada çalışıyor. Hani kendi imparatorluğunu kurmaya çalışıyor daha doğrusu. Ama bir müddet sonra karakter casusluk işlerine geri dönüyor. Evet, karakterin genel olarak kariyeri bu şekilde diyebilirim. Güçlerine geçeceğim şimdi ama elde edip kaybettiği bir tane özellik var. Bu özellikten bahsederken çizgi romandaki olayına da değinmem gerekecek. Şimdi gücün ismi Adaptoid Power Mimicry olarak geçiyor. Power Mimicry zaten rakibinin yaptığı bir hareketi taklit edebilme oluyor. Adaptoid de aslında A I M tarafından geliştirilmiş bir yapı. Bu yapı üretilirken dengeye ulaşmamış olan moleküller ve kozmik küp parçası kullanılmış. Yelena'nın vücuduna entegre edildikten sonra da karakter bayağı sağlam güçler elde ediyor. Bu güçleri sadece hareket kopyalama olarak algılamayın. Yelena bu güçlerle Sentry'nin güçlerini dahil kopyalayabilmişti. Öbür türlüsü zaten Adaptoid değil, sadece Power Mimicry olurdu. Sentry'nin güçlerini kopyaladığı anda da sadece Sentry'nin değil Void'in de güçlerini kopyalıyor orada. Yani bu kopyalama olayı bayağı derin bir kopyalama oluyor aslında. Hani basit bir Power Mimicry gibi düşünmeyin bunu. Ki Sentry de bu kopyalandığı gücün farkında. Yelena'ya dönüp madem diyor kopyaladım benim güçlerimi, ben de bir de Void var, onu da almış olmak zorundasın diye söylüyor. Ve o anda da Yelena acı çekmeye başlıyor. Hani Void'u öğrendiği anda. Sentry kim yaptı sana bunu diye Yelena'yı o sırada sorgulamaya başlıyor. Bu sırada da Yelena acı içinde kıvranmaya devam ediyor. Burada şöyle bir mevzu da varmış. Meğer bu gücü A I M ona entegre ettikleri sırada bir tane de moleküler yok etme butonu koymuşlar.
Eğer Yelena bu gücü kendisine veren kişileri, yani A I M'i ifşa etmeye karar verirse veya A I M'in istediklerinin dışında bir şey yapmaya kalkışırsa A I M bu butonu kullanıyor ve karakteri tamamen yok edebiliyor. Ki burada da zaten o butonu aktifleştirip karakteri yok <laughs> ediyorlar. Ancak daha sonra karakterin anılarını alıp bir tane klonun içerisine yerleştirerek tekrardan hayata döndürmüş oluyorlar. Bu yeni halinde ise Adaptoid Power Mimicry özelliği olmuyor. Onun dışında karakterin aldığı Red Room Akademi eğitimleri mevcut güçlerinde. Bu eğitimler sayesinde çok iyi bir casus haline geliyor. Bir ortama çok rahat bir şekilde sızabilir hale geliyor. Taktiksel anlamda çok iyi. Hani bir casusun sahip olması gereken çoğu özellik mevcut. Çoğu diye söyledim. Olmayan özelliği de psikolojik hazırlıklar diyebilirim. Karakter Natasha'yı takıntı haline getirdiği için sürekli ondan daha iyi olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Eğer bu psikolojiden çıkarsa Marvel evrenindeki en iyi casus haline gelebilir bu arkadaş. Diyerek de videoyu tamamlıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sorunuz ya da kafanıza takılan herhangi bir yer varsa eğer yorumlarla bana iletebilirsiniz ya da X üzerinden yazdığınız cümlelere beni mentionlayabilirsiniz. Veya yaptığımız canlı yayınların soru cevap bölümlerinde sorunuzu direkt olarak bana da yönlendirebilirsiniz. Bunları da söyledik ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.